Adalet Bakanı dün ya da evvelki gün yaptığı konuşmada 1921 Anayasası'na gönderme yaptı. Neden 24 değil de 21?
Evet, evet, doğru. Doğru. Sayın Abdülhamit Gül.
1921 tabii 1921 Anayasası biliyorsunuz çok kısa bir anayasadır. Kurtuluş Savaşı'nı yapmak üzere yapılmıştır. Bir devlet kurmanın idealini ortaya koyar. Ama ondan sonra 24 Anayasası'yla daha böyle geniş ve şumullü. Peki onu neden tercih ediyorlar? Çünkü 1921 Anayasası'nın 11'inden 14. maddesine kadar olan bölümlerde illere özerklik meselesi vardır. Federasyonu çağrıştıran maddeler vardır. O günün şartları içerisinde. Şimdi peki bunu neden böyle söylüyorlar? Bakın bu hükümetin en büyük problemi şu anda çıkmazı Amerika ile ve Avrupa Birliği ile ilişkiler. Bu 21. madde. Yani bu illere özerklik, ey Türk milleti, işte bu federasyona özendirme maddesi Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne verilmiş bir mesaj.
Ben yolladım size.
Bakın, NATO'ya girişimiz bile bizim İslamlaşmak içindir. NATO Türkiye'ye İslam Cumhuriyeti kurma görevi vermiştir. Bakın okuyorum.
Buyurun.
Şimdi bunu kim söylüyor derseniz Cafer Tayyar Eğilmez. Hangi yıl söylüyor derseniz 1952.
Bu Tayyar Eğilmez kimdir?
Cafer Tayyar Eğilmez malum Nutuk'ta kendisine eleştiri yöneltilen bir komutan. Yani Kurtuluş Savaşı'na katılmış komutan generallerden bir tanesi. Atatürk'ün ömrü vefa etmemiş, onun ömrü vefa etmiş. 1952 yılında hala sağ ve NATO'ya girişimizi şöyle değerlendiriyor bu beyefendi, general. Diyor ki şimdi Türkiye'nin NATO'ya da yer almasının asıl anlamına gelelim. NATO'ya alınmamızın asıl amacı Orta Doğu cephesini kurmaktır. Orta Doğu'nun Pakistan, Afganistan, İran ve Türkiye ile birlikte bütün bir Türk ve İslam camiasının tek bir federasyon şeklinde birleştirilmesidir. Bu doğrultuda bir Orta Doğu devleti, Batı'dan nasıl ilgili devletlerden oluşan NATO kurulmuşsa, Orta Doğu'da da Orta Doğu Federasyonu kurma görevi verilmiştir Türkiye'ye. Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir Birleşik Devletler oluşturulmuşsa, Türkiye'ye de Orta Doğu İslam Birleşik Devletleri kurma görevini vermiştir NATO diyor. Ve bu federasyonda Türkiye, Afganistan, Irak, Suriye ile birlikte Arabistan'ın kuzey bölgeleri ve Mısır İslam dünyasına da katılırsa aşağı yukarı 125 milyon nüfuslu bir federatif Orta Doğu bloku kurulur ki Bu federasyonun genelkurmayı, komuta konseyi özellikle bize Amerika maddi ve manevi olarak desteğini tam ve kesin olarak verdiği an bir yıl içinde 5-6 milyonluk bir ordu gücünü ortaya kolaylıkla çıkartabiliriz. Bu görevi yapabilirsek gelecek kuşaklara güzel bir hizmet örneği vermiş olacağız İnşallah diye bitiriyor. Maşallahla ve inşallahla bitirdiği görev, Türkiye 1952 yılında NATO'ya Orta Doğu'da bir İslam Federasyonu kurmak görevi ile o NATO'ya alınmış bir ülkedir. Yani Kuzey Atlantik Paktı'nın da iğreti olarak görevin senin Orta Doğu'da bütün İslamları tek bir federasyon, ulus devleti falan unut denmiş.
Görevlerinden biri diyelim.
Şimdi bu görevi nasıl yapacak bu Türkiye? Nasıl yapacak? Laik bir ülkeye din devleti kurma görevi veriliyor. Bölgesel bir din federasyonu kurma nasıl yapacak laiklikle bunu? Bunu yapmasına imkan yok ki laiklikle. O zaman gelsin başörtü. Niye? Türkiye bu görevi Menderes'le üstlenmiştir. Ve Menderes'in önüne Arapların Türklere inanmaması ve inanmadıkları için de Menderes'in önerdiği o Orta Doğu İslam Federasyonu'na soğuk bakmaları başlamıştır. Bunun içinde hemen apar topar ezan Türkçeden Arapçaya çevrilmiştir ki Araplar, Türkiye laiklikten uzaklaşıyor galiba, ona güvenebiliriz herhalde desinler diye ve nitekim demişlerdir. Atılan adımlar Said-i Nursi'nin sindiği kuyudan çıkartılıp parlatılması, Türkiye yeniden İslam'a dönüyor, bakın bizi laik ve ateist zannetmeyin imajı içindir bütün bu atılan adımlar. İşte o türbanlar,
Bütün bu proje, bütün bu girişim Batı, NATO ve Amerika tarafından desteklendi.
tarikatların desteklenmesi, Türkiye kendisinin Müslüman olduğuna bir türlü inanamayan Orta Doğu Müslümanlarına kendisini Müslüman olarak, vallahi billahi Müslümanım, inanın Müslümanım, hadi gelin benim önderliğimde NATO'nun istediği Orta Doğu İslam Federasyonu'nu kuralım demekten dilinde tüy bitmiştir. Bunu eylemli olarak da görmek istemişlerdir. İşte devletin tepesine kadar türbanın çıkartılmasının nedeni bizim bize dünyayı yöneten dev güçlerin Türkiye'ye biçtikleri rol bölgeseldir. Zannettiler ki Sovyetler Birliği yıkıldığı zaman 1990'da Türkiye artık bu rolü oynamayacak. Çünkü artık zaten Sovyetleri yıkmak için böyle bir şey yapılıyordu. Sovyetler yıkıldığına göre Orta Doğu'da İslam Birliği kurmanın alemi nedir dediler. Yanıldılar. Çünkü o sadece Sovyetleri devirmek için değil, aynı zamanda tek dünya devleti kurmak için de gerekliydi. Bölgesel din temelli federasyonların kurulması hattı zatında tek dünya devletine giden bir projenin bir ayağıydı. Türkiye kendisine yeniden o görev verildiğinde Sovyetler Birliği yıkılmasına rağmen önce çok şaşırdı. İlk şaşıran Turgut Özal oldu. Sonra küçük dilini yuttu. Sonra vefat etti. Sonra yerine gelenler idrak ettiler ki biz 60 yıldan beri gerçekleştirmeye çalıştığımız projeden Sovyetler yıkılınca kurtulmuş değiliz. Tek dünya devleti kurulana kadar bizim görevimiz Orta Doğu'da İslam Devletleri Federasyonu kurmaktır. Çünkü dünyayı yöneten güçler 10 bölgeye ayırmışlardır dünyayı. Her biri din temelinde federasyon, federal devlet olacaktır şeklinde bir yargı. Şimdi bu büyük proje içine oturduğu zaman Türkiye'nin laiklikten uzaklaştırılıp din devleti temeline doğru kaydırılması çabaları o zaman anlam kazanıyor. O zaman türbanın niçin ille de meclise sokulmaya çalışıldığı, niçin Refah Partisi'nin ille de Merve Kavakçı'yı önce türbansız gösterdikten sonra birdenbire son anda bir çalım atarak türbanla meclise getirdiği, Nazlı Ilıcak'ın onun koluna girerek meclise oturttuğu, niçin Merve Kavakçı çok önemli bir şey yapmıştır. Amerikan vatandaşıdır Merve Kavakçı. Yani Türkiye'de türbanı meclise sokan Merve Kavakçı, Refah Partisi'nin üyesi, milletvekili, türbansız milletvekili seçilmiş, türbanla meclise gidip oturmaya ve orada yeminini de türbanla yapma. Bakın Merve Kavakçı'nın seçimlerden önce Amerikan vatandaşıdır. Yani seçimlere Amerikan vatandaşı olarak girmiştir. Siz dünyanın neresinde başka bir ülkenin vatandaşının seçimlere girip milletvekili olduğunu gördünüz?